Ee, merhaba arkadaşlar, ee, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben e, eski Fenerbahçeli futbolcu Dirk Kuyt'ın yeğeni Kuyt. Ee, önceden futbol oynuyordum ama şu anda bıraktım. Güreşe başladım. Cenk hocamız sağ olsun. Güreşi en güzel YouTube kanallarından birisi. İşte bugün size yer Grekoromen'de yer güreşini, yer tekniklerinden önemlisi, en önemlisini göstereceğim. Suplex ismi. Öncelikle e, altımızdaki adamı kontrol altına alıyoruz. Ayaklarımızla sıkıştırıyoruz. Sonra da omuz, omuzla baskı yapıyoruz. Omuzla baskı yaparken adam tepki verdiğinde çekiyoruz. Göbeğe vurup atıyoruz. Tekrardan hızlı bir şekilde göstereyim.
Güzel. İnce ince noktaları ne burada?
Ee, ince noktalarından birisi ince noktalarından birisi adamı sıkıştırmak.
Yavaş yavaş yaparak yap.
Şu ayaklarımızla adama sıkıştırıp hareket etmemesini sağlamak, ileriye yürümemesini. Ki
Alttaki bir yürümeye çalış. Bak dizleriyle ezdiği için durdurdu.
bak bastırıyorum ki bacakları yürüyemiyor. Sonraki en büyük adım da baskı oluşturmak. Omuzla, kafayla.
Omuzuyla basıyor. Bakın arkadaşlar, omuzuyla basıyor. Ayağı boşaltıyor ki ayağı rahat hareket etsin diye.
Bu ayağım şu anda boşta. Geri tepki verdiğinde ayağı koyup çekiyorum, oturuyorum burada. Diğer adım da ayağı çıkartıp göbeği vurmak.
Kalçaya doğru.
Sonra zaten kendiliğinden atıyorsun. Bir farklı şeklini göstereyim size. Bu suplex'in bir değişik çeşidi.
Bir daha yap bakalım.
Son bir tane de.
Yusuf abi. Yusuf abi bir kapatsana. Bir kapat kapat. Vay vay vay, beş puanlık kelebek suplex. Bir daha önden çekeyim ben.
Bu da güreşimizin en güzel tekniklerinden.
Bir yap bakalım. Eskilerden Hamza abi, Şeref Eroğlu, Nazmi Avluca yapardı. Bünyamin Emik yapardı. Bir daha yap bakalım. Ayağınla kaldırıyor musun sen?
Evet.
Bir yap bakalım.
Ayağla kaldıralım.
Göster yavaştan bak. Öne doğru bir...
Bu adım sıkıştırırken bunu da kaldırıyoruz böyle.
Evet. Oh güzel. Sefa hemşerim, bu seni attı durdu ya.
Efendim hocam?
Bu seni attı durdu diyorum. Bir Sefa da bizim U yirmi üç Avrupa üçüncüsü sporcumuz. iki bin yirmi ikinin U yirmi üç Avrupa üçüncüsü oldu. İnşallah dünya şampiyonasında daha iyi olacak. Sen ne yapacaksın ona?
Ben de kelebek atayım hocam.
Bir kelebek de sen at da hırsını al ya.
Sabahtan beri yiyoruz bir de biz atalım. Cenk hocamızın kanalına abone olmayı unutmayın.
Bak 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 nasıl sıktı, bak bak. Bak bir daha göster. Bak bu daha güzel sıktı. Adamla bir bütün oldu bak. Burası çok önemli. Bak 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 nasıl sıktı. İleri doğru adım atıyor. Çok güzel. Bir daha atsana Sefa. Bakın. Supleksi tam yana değil, biraz ileri adımlayarak atıyor. Bak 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 bak. Çok güzel. beş puanlık bir oyun. Sefa.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin.
Bildirim, bildirimleri açın.
Teşekkür ederiz.
Beğenilerimiz düşmüş.
Aynen öyle.
Furkan Yıldız, Mustafa Sefa kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Şu Türk güreşini biz de biz teşekkür ederiz.
Hadi iyi seyirler.